En doğru milliyetçilik insanın mensup olduğu millete sevgiyle, aşk ile bağlı olmasıdır. Uğrunda seve seve ölümü göze alabileceğimiz bir milli varlık içinde kendimizi daha mesut ve müreffeh bir hale getirebileceğimiz gibi milli varlığın şerefine, haysiyetine de kimsenin tecavüzüne meydan bırakmamış oluruz. Milliyetçilik düşmanları bizim mensup olduğumuz milli varlığın cahil, geri, barbar olduğunu söyleyerek böyle geri bir camianın münasebetiyle iftihar edecek yerde Garp Beynel Milelliyeti camiasını katılmamızı tavsiye ediyorlar. Bir piç olmaksızın hiçbir vakit aslımızı, neslimizi red ve inkar edemeyiz. Bizim için Türk milleti şimdiki haliyle de fakir de olsa, okutulmamış, cahil de kalmış olsa mukaddestir. Fakirlik, cahillik çalışmakla giderilecek arizi şeylerdir. Biz Türk milletinin taşıdığı asıl ecdat kanının ulviyetini tanıyan, bilen, ona hürmet eden insanlarız. Yeter ki bu millete aşk ve sevgi ile çalışma usulleri öğretilsin ve milli idealin heyecanı ile yaşasın.